Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün diğer bir görevle karşınızdayım yine. Ee, MİYAV Market ya da Sifon Sanayi'de delil yerleştir görevini göstereceğim. Şuradan önce bir silah almam lazım. Çünkü beni hemen vuruyor bu arkadaşlar. Çok çabuk ölüyorum o yüzden. Görevi yapamadan. Hemen şuraya da gireyim. Burası da kapı duvar mıymış? Dur şuradan da bir sandığımı açacağım arkadaşlar. Tamam. Ve delilimiz birincisi burada arkadaşlar. Evet. Geçelim hemen ikinciye. İkinci de burada. Arkadaşı da aldık. Diğer delilimiz arkadaşlar tam olarak burada. Üçünü de yaptık. Görevimizi tamamladık. Arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Bay bay.